Merhaba sevgili OranAnalizTV ailesi, yine yepyeni bir Spor Toto programıyla birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen hafta sadece videomuzda yaklaşık 16 ya da 32 lirayla olması lazım. 13 tutturduk. 2 tane arkadaşımız da 15'i bulmuş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Arkadaşlar artık uygulamamızı biliyorsunuz. OranAnalizTV iddaa tahminleri yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz. Instagram adresimizde günlük ücretsiz tahminleri vermeye başladık. Bunları takip edebilirsiniz. Çok yakında sitemiz Excel kullanımı ve ücretli ücretsiz tüm kuponlarımızla aktif olacak. Harika bir sistem kurduruyoruz arkadaşlar. 2021'e bomba gibi gireceğiz ve Spor Toto'nun sıfırlar haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu hafta sıfırlarımız çok fazla arkadaşlar. Hemen şu ikisini, bunu kaldırmama gerek yok. Uygulamam her zaman benim veli nimetim burada dursun. Şimdi diğer konulara geçelim. Alanya Beşiktaş maçıyla başlıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'ın bu hızla giderken Alanya'yı yenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada aslında tahminleriniz varsa eğer mutlaka yani sıfırı değerlendirmek isteyen, bütçesi olan arkadaşlarım da sıfırı da arada değerlendirsin arkadaşlar. Şimdi geçelim Fenerbahçe Yeni Malatya maçına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçen hafta Trabzon-Sivas maçında böyle bir tablomuz vardı ve maçı sıfır olarak tek attım. Bu maçta tek atmıyorum. Çünkü bu Fenerbahçe'nin ne yapacağı belli olmaz. Beşiktaş'a yenildik acısını Malatya'dan çıkartalım mantığıyla giderler ve çifte olarak Fenerbahçe kazanır ya da Malatya. Ancak önceliğiniz, bütçesi olmayan arkadaşlarımın önceliği maç sonucu sıfırı mutlaka değerlendirsin arkadaşlar. Geçiyoruz Başakşehir Gaziantep maçına. Artık adını beraberlik takımı koyacağım, o da olmayacak. Ama yani bu maçta da Başakşehir ve beraberlik diyorum. Ancak arkadaşlar bütçesi olan olmayan herkese önerim bu. Yani kazanır ya da berabere biter. Bugün biliyorsunuz PSG maçı ertelendi. Bir gün ertelendi. Bugün oynanacak. Bakalım sonucu ne olacak? Yine de Gaziantep maçında beraberlikten öte sonucu da çok önemli olmayan bir maç olduğu için beraberlikte ne olursa olsun burada beraberliği de Başakşehir'in kazanımını da mutlaka değerlendirin. Ve Kayseri Trabzon maçına geçiyorum.
Valla ben bu maçı normal sistemli kuponlarda 2'den 0 olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maçı ben yine 0'ı tek atarak geçeceğim. Ancak bütçesi olan arkadaşlarımla Trabzon'da mutlaka değerlendirsinler diyorum. Bu hafta biraz yüksek miktarlarda bir kupon çıkarmış olacağız. Çok da yüksek tutmayacak gerçi. Ben de pek bakmadım ne kadar tutacağına. Ve Kasımpaşa Denizli maçına geçiyorum. Aynı şekilde Kasımpaşa Denizli maçında da 0'ı tek atacağım. Gördüğünüz gibi ama değerlendirmek isteyen bütçesi olan arkadaşlarımın valla Denizli'yi değerlendirmelerini isterim. Yani Denizli olarak değerlendirebilirsiniz. Belki bu hafta videoyu izleyenler 15 bulacaktır. Gördüğünüz gibi 3 tane sıfırı çıkarttık bile aradan. 3 tane sıfır verdik. Ne olacak ben de çok merak ediyorum bu hafta. Bazen biliyorsunuz şimdi 7. 8. haftalarda işte Konya'nın Fener'i yeneceğini, işte Gaziantep'in Beşiktaş'ı yeneceğini, Antalya'nın Alanya ile 0 kalacağını gibi gibi birçok tek atarak tahmin verdik. O haftalarda işte coştunuz, harikalar yarattınız, beğeni patlaması yaptınız ama ardından bir hafta geldi abuk subuk yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar biz elimizden geldiğince oranlarla, bakın geçen hafta videonun altında da boş boş yorum yapanlar vardı. İşte oranlarla maç mı olur? 13 bulduk ya. Videoda 13 bulduk. Bundan ötesi var mı? Oranlarla nasıl? Ben daha tarihimde takımda kim oynuyor? Kim bakıyor? İstatistiğine bunu kaç kere yenmiş? Bakmadım arkadaşlar. Fener'i Konya'da Konya'yı nasıl tek attıysam bakmadım. Oran bana dedi ki Konya atacak dedi. Konya kazanacak dedi. Gitti Konya kazandı. Biz böyle oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Fazla konuşmayalım. Videoyu uzatmayalım. Ve Kasımpaşa Deniz maçından sonra Hatay Karagümrük maçına geçiyorum. Beraberlik haftası dediğimde doğru söylemişim arkadaşlar. Yine maçı tek atıyorum. 0 olarak atıyorum arkadaşlar. Yalnız değerlendirmek isteyen dostlarım da Karagümrük'ü değerlendirebilirler. Ve Çaykur Rize Göztepe maçına geçiyorum. Çaykur Rize Göztepe maçında da maçı Çaykur Rize'nin kazanacağını düşünüyorum. Ancak arkadaşlar 0 olarak da mutlaka değerlendirin. İstatistiği görüyorsunuz. 1 ya da 0 bitmiş. Ben Çaykur Rize'nin kazanacağını ve bütçesi olanların da mutlaka 0'ı değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Konya Ankara Gücü maçına geçiyorum. Yine arkadaşlar maçı Konya'nın kazanacağını düşünüyorum ve tek atıyorum Konya'yı. Konya tek olarak devam ediyor ve Erzurum Gençler Birliği maçına geçiyorum. Erzurum Gençler Birliği'nde geçen haftada böyle bir şey söylemiştim size arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bu Çaykur Rize, Erzurum Gençler Birliği ve Sivas Antalya maçlarında aynı oranlar var. Yani yine geçen haftada dediğim gibi 3 maçta patlama yaşanacaktı. O 3 maçta patlama oldu tam dediğim maçta. Yine aynı oranlar bu 3 maçta var. Aynı oranlar derken aynı olay. Şimdi burada ne dedik? Çaykur Rize maçı kazanır. Bütçesi olanlar 0 dedik. Burada Erzurum maçı kazanır. Bütçesi olanlar yine 0. Burada Sivas maçı kazanır. Bütçesi olanlar 0 diyeceğim ama şöyle yapabilirsiniz. Bakın Çaykur Rize'de de şöyle yapmıştık. Bütçesi olmayanlar için gösteriyorum. Şu şekilde değerlendirebilirler. Bakın gördünüz mü? Sivas maçı kazanır. Erzurum beraberlikle maçı kazanır. Bütçesi olmayanlar bu şekilde. Çaykur Rize maçı kazanır şeklinde devam ediyorum. Ve Bayern Münih maçında şöyle bir durum var. Bayern Münih maçında direkt Bayern Münih diyorum. Tek atıyorum Bayern Münih'i. Leipzig'le berabere kaldığı için zaten Union Berlin ne göre de çok çok üstün bir takım. Tek atarak devam ediyorum. Manchester United Manchester City maçına geçiyorum arkadaşlar. United City maçında ben şimdi bu olaydan yine aynısı var arkadaşlar. Manchester City ve Everton Chelsea maçında var. Şöyle bir şey, eğer oranı şu şekilde düşünürsek ben bu maçı City'nin kazanacağını, bu maçı da Everton Chelsea maçında Everton'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani isteyen bunu ya şu şekilde de oynar, yani 1 ya da 2 şeklinde, isteyen benim dediğim gibi Bu şekilde de oynar arkadaşlar. Yani Everton kazanır, City kazanır. Ya da her iki tarafta kazanır. Taraf bahislerini bu şeyde değerlendirebilirsiniz. Ve Madrid Atletico Madrid maçına geçiyorum. Real Madrid Atletico Madrid. Evet arkadaşlar, burada Madrid Atletico Madrid maçında, yani Real Madrid Atletico maçında ben Real'in maçı kazanacağını düşünüyorum. Burada tek atıyorum. Aynı şekilde Barcelona maçında da çok uzatmadan Barcelona'yı tek atıp Spor Toto haftasını bitiriyorum arkadaşlar. Bu hafta biraz daha temkinli, yüksek bütçeli kuponları olan arkadaşlarımın kazanabileceği bir hafta olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla sıfır var arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.